Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size önemli bir konuda rehberlik edeceğim. Aslında sizlerle değil. Şöyle bir giriş yapalım. Hepinize merhaba. Bugün sizlere rehberlik edeceğim. Hangi konuda? Eğer bir siz YouTuber'sanız ve kanalınızın gelişmesini istiyorsanız en önemli noktalardan biri de arkadaşlar kanal resminiz, kanal kapağınız. Şimdi bunu bir site var, PIXLR diye. Buradan yapabilirsiniz. Başka çeşitleri de var. Beğenirseniz arkadaşlar diğer çeşitleri de gösterecek, göstereceğim. Şimdi burada böyle şey var. Buradan webcam varsa eğer sizde onu fotoğrafını çekerek kendi e, kanal resminizi direkt o şekilde yapabilirsiniz düzenleyerek. Sonra arkadaşlar internetten bulabilirsiniz ve bilgisayarınızdan bulabilirsiniz. Ben direkt bilgisayardan bulmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, buraya ne yazıyoruz? Arka plan. Hangisi bir oyuncuya göre? Şuna girsek. Şu. Evet, Crysis falan yazıyor. Tamam. Bu. Resmi farklı kaydet diyerek ben şuraya kaydederim genelde. Kaydedilmiş resimler diye. Kaydet kardeş. Browse. Buradan Browse'a gelip resmimizi seçeceğiz. Şuradan yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Hı. Şimdi buradan böyle bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bak mesela buradan resim ekleyebiliyormuşuz. Mesela şöyle bir, ben aklıma bir şey geldi, durun. Pençe izi P N G. Şu P N G mi? Tamam, bu çok güzel. Kaydet. Evet, şimdi browse diyelim. Bu. İşte bakın bu şekilde oluyor. Şuradan küçültüp bunları bir de böyle döndürebiliyorsunuz. Şöyle bir şöyle bir şey yapalım. Veyahut da şöyle mi yapsak? Şöyle yapalım aynen. Apply diyelim. Sonra arkadaşlar burada işte böyle bir şeyler falan yapabiliyorsunuz. Renk, renkler mesela neymiş bunlar? Ha bak şu yeşil mavi falan oluyor. Mavi daha renk, daha güzel renk değil mi? Aynen ya, mavi daha güzel. Hoşuma gitti.
Sonra buraya efekte geldiğimiz zaman arkadaşlar bu efektleri yapabiliyorsunuz ama ben yapmak istemiyorum. Şimdi burada Space Smoke falan var. Bir smoke'lara bakalım. Smoke'lar genelde güzel olur. Abo. <laughs> Abo diye bir şey mi olur ya? Dur bir dakika ya. Burada bir şey yok smoke'ta. Cancel deyip geri geliyoruz. Vignette. Buna bir bakalım. Niye hiçbiri gözükmüyor ya? Şuna bir girelim. Tamam, bunlar gözüküyor ama onlarda bir tane var herhalde. O yüzden. Şimdi bir bakalım. Space'e gelelim o zaman. Evet, onlarda bir tane var. Böyle bir şeyler falan oluyor. Bunların görünürlüğünü falan azaltabiliyorsunuz. Böyle falan yapabiliyorsunuz. Bakalım nasıl bir şey oluyor. Aynen, bu çok güzel oldu bak. Şu çok güzel oldu. Şimdi flex'lere bakalım, bayraklarda bizim bayrağımız var mı? Yok mu lan? Ya abi nasıl yok ya? Ya şerefsizlik ya. Buradaki tüm bayraklardan daha çok hak ediyor bizim bayrağımızın orada olması ya. Neyse. Biz de onlarınkini koymayız bir böyle bir şey yaparsak. Şimdi yazı ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ben şunu, sonra bir de şunu buraya oyun pen pençesi yazıyorum. Tam şu oyunun şöyle bir şey yapacağım. Biraz daha büyütelim çünkü aklımda bir şey var şu an. Onu bulabilirsem çok güzel olacak. Stickers da var mı? Vardı ya, ben hatırlıyorum. Evet var, tamam. Anlamışsınızdır ne yapacağımı. Tamam, güzel oldu. Bakalım başka bir şey ekleyebilir miyiz? Aksesuarlardan yine bir şeyler bakalım. Bir şey yok burada. Şimdi bakalım. Başka antik resimlere bakalım.
Şu antiklere bakalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, stop it from shining through.
Aklıma bir şey geldi lan. Şöyle bir şey mi yapsam da boş ver. Bakalım bunlar neymiş. Bak bunlar olabilir. Bunu mu koysak lan? <laughs> Neyse ya. Dur, efektlerde ne varmış? Pek bir şey yok ki ya. Dur ya. Yaz, aynen yazlarda belki. Bilgisayar koyun şuraya. Bilgisayar. Yazın, herkes bilgisayar bakar kardeşim. Yanlış mıyım? Aha bak bunlar olabilir. Nerede? Heh, tamam. Ba- Yok be. Şöyle biraz daha küçülüyor mu? Ha, yap gitsin ya. Ç'ye de bir şey ekleyelim ya. Şunlara bakalım bir de. Yok lan bunlar olmaz. Şu neymiş? Şu olur mu? Bu da olmaz. Rengini ayarlayabilirsek. Ha, tamam.
Yap gitsin be kardeş. Tamam. Şu an güzel gidiyor. Başka neler ekleyebiliriz? Bakın. Efektler ekleyebiliriz. Overlay falan. Bunları ekleyebiliriz. Bunları hiç unutmayın. Neon diyor bak mesela. Bak bunlar güzel. Şu nasıl? Yapmacık gibi duruyor. Çok kötü değil. Çok güzel de değil. Ama yani yapabileceğinizin en güzelleri arasında birisi bu. Yani çok profesyonel olmayan amatör biri, ki ben de öyleyim. Yani Adobe After Effects kullanan birisi değilim. Kullanırım ama üşeniyorum. Video renderlamayı ben Handbrake ile yapıyorum hatta. Onu da söyleyeyim. O kadar üşengeçim ki o şekilde yapıyorum. Kanal büyüdüğü zaman eminim ki Adobe'yi kullanacağım. Ama şimdiden en azından biraz rahat davranalım. Çünkü hiçbir şey şu an kesin değil. Şu güzelmiş. Bu neymiş? Bir de şöyle bir problem var. Ee, arkadaşlar biliyoruz ki YouTube'da böyle şey yaptığımız zaman böyle kırpacak kenarlarını. O yüzden dur lan, şu gözüküyor mu merak ettim şimdi. Şu gözüküyor mu? Çok gözükmüyor ama olsun. Gözükse daha güzel olurdu. Stars'lar nasılmış? Güzelmiş bu ama kırpınca gözükmeyecek. Bu neonlar boş ver. Bu neymiş? Bu da değil. Şunlar nasıl? Başka bir tane bakalım. Boş ver ya, bu light paint de güzel değilmiş pek. Ya şu bayrak olsa güzel olacaktı da.
Havai fişeklerde güzel değil. Bak bunlar güzel olabilir. Bu ne? Bunun parlaklığın şeyini düşürürsek şöyle. Bu da olmadı ya. Ne yapabiliriz? Şu default'tan ne yapalım bakalım bir de. Default. Aha bak bu güzel. Şu şekilde güzel oldu. Arkadaşlar başka bir şey ekleyebilir miyiz? Ekleyebiliriz ama ben bu kadarlık yeter diyorum. Arkadaşlar vi-, e, böyle hani video çekerseniz kendiniz kanal, e, fotoğraflarından, böylece küçük YouTuber'larımız ki benimki gibi bunlarla ilgilenecektir ki ben de çektim. Arkadaşlar siz de çekin, izlensin, herkes öğrensin bu Pixlr'ı. Yani bilmeyen yoktur şu an tahminim ama yani bir sürü YouTuber biliyor. Ama bilmeyen kişiler de var. Sadece YouTuber olmasına gerek yok. Photoshopçu falan olanlar da bunları kullanabilir. Film editörü falan. O yüzden arkadaşlar paylaşalım bu videoları. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz arkadaşlar bu beğen ikonuna basarsanız, beğen ikonu ne kadar fazla olursa, bunun diğer bir yöntemi var. İkinci bir